Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dişçi obiden kaçma oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Bakalım dişçinin obisinden kaçabilecek miyiz arkadaşlar? Korkunç dişçiden kaçacağız arkadaşlar bugün. Hadi bakalım arkadaşlar. Diyor ki bizimki dişçi çıldırdı. Buradan çıkmalıyız diyor. Çıkalım hadi. Diş macunlarından değmeyeceğiz şunlara arkadaşlar. Şöyle değmedim. Düğmeye zemini görünürse tamam, düğmeye basacağız. Koş. Koş. Hah, tamam, son anda geçtik arkadaşlar. Gerçi son anda değil. Neyse devam edelim. Şimdi arkadaşlar bu dişlerin üstünden atlayacağız. Bu kapı açılıyor mu? Açılmıyor. Atlayalım buralardan. Bu ne? Neyse boş verelim. Burada Thanos'un eldiveni ya var ya. Uuu, çok pahalı. Şuna da bakalım arkadaşlar. Bu ne? Lazer. Bakalım buna da. Uuu, bu da 700. Neyse arkadaşlar şuraya gidelim. Arkadaşlar oyunu bitir. Arkadaşlar çıkmayın videodan. Oyunu bitirdiğimizde uygun bir şeyim yettiği kadar bir Robux harcayacağım arkadaşlar ve insanları trolleyeceğim arkadaşlar. İnsanları trollediğim video gelecek. Bakalım kılıca da bakalım. Her geçtiğimizde ne diyor? Stage 5'e kadar geldiğin için sana bir badge verdi. Ne diyor bizim eleman? Kapının kilidini açmak için gizli anahtarı bul. Kapının kilidi derken bu kapı kilitli mi? Yo, açıldı. Ha, burada gizli bir anahtar varmış arkadaşlar. Ha, burada. Gizli değil. Vallahi ben buldum. 2 dakikada. Burada gene Thanos'un eldiveni var. Neyse. Şöyle atlayalım arkadaşlar. Hop. Bu ne be? Ne yapıyor dişçi? Arkadaşlar. Neyse buradan geçelim. Burada jetpack de varmış. Bakalım buna da. O 250. Bakalım şöyle arkadaşlar bunlara. Aa, bunlar bu yeşil doğru. Geç geç kızım geç. Ah be kızım. Gene yeşil mi? Kırmızı mı? Evet kırmızı. Kırmızı. Geç. Şimdi kesin mavidir bu arada. Ha, yeşilmiş. Tamam. Ay ben düştüm. Neyse hemen geçelim. Yeşil.
Yeşil, kırmızı, yeşil. Evet. Geçtik. Buradan gidelim. Şimdi burada da diş fırçalarına değmeyeceğiz. Bunlar basit. Ama lambaya değdim ben. Dur şöyle tam ekran yapalım. Şöyle. Hop. Üstümüzdeki doğma şeyi de gitsin. Bir arkadaşlar bir çember var ya. Ha. Hop. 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 Tamam. Şimdi büyütebiliriz. Ne diyeceksin bakalım. İnce diş ipi üzerinden yürüyün ve o asansöre binin diyor. O asansör nerede? O kapı var orada. Neyse geçelim arkadaşlar şöyle hızlı hızlı. En sonunda yavaş gideceğim, merak etmeyin. Biliyorsunuz ben hep en sonunda düşerim. Ha, buradaymış asansör. Geçtik. Yukarı gittik. Işınlandık. Gene bize bir badge verdi. Oo, bu ne be? Arkadaşlar bunlar ne be? Siz biliyor musunuz bunların ne olduğunu? Yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Hadi bakalım arkadaşlar, şunlardan şöyle atlayalım. Aşağıya bak. Orada bizimki var. Bizimkine gidelim. Biz şuradaki merdivenden çıkacağız herhalde. Evet. Burada şey yazıyor. Yangın çıkışı, acil çıkış diyebiliriz. Çatının üzerinden atla. Tamam. Düşmemek için. Ha tamam. Zıplayacağız. Yoksa düşeriz. Çok kaygan kayıyor. Tamam. Bunlar kaymaz herhalde değil mi? Ha, tamam. Bu kaymadı. Checkpoint'imizi alalım. Buradan çıkacağız. Burada fosforlu bir yeşil olarak bir asetimiz var arkadaşlar. Hop. Burada fosforlu yeşilimiz var. Şöyle tam köşesinden atlayın arkadaşlar bunlarda. Tam şöyle köşesinden. Tamam. Şimdi nereye gideceğiz? Buradan checkpoint alalım. Bunlar neymiş böyle? Oo. Neyse. Ne taraftan çıkacağız? Böyle bu taraftan. Ne taraftan çıkacağız? Diğer taraftan. Şöyle çıkalım. Hepsinde diğer taraftan çıkacağız herhalde. Aynen. Bunda da buradan çıkacağız arkadaşlar. Arkadaşlar biz burada çatıya çıkıyoruz bakın. Doktor Dentist diyor. DR Dentist. Dramanın kısaltılmış yazılışı. Bir de doktorun kısaltılmış yazılışı.
Arkadaşlar buradan şöyle atlayabilir miyiz? Hoppa, tamam. Buradan da geçtik mi? Heh. Orada elektrik şok var. Bakalım buna. 150 diyor. Bizim yetmiyor. Burada diyor ki bizimki. Zehirli duman, havalandırmadan gelen zehirli duman tarafından şey değme diyor işte onlara. Ve doğru havalandırmadan geçtiğinden emin ol diyor. Arkadaşlar bunlar çok ince bu arada. Çok ince bu arada bunlar. Bunlar herhalde çok sıcak sıcak şeyler. Hop. Oo, baya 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 ince. Yok, atlamayalım biz kanka. Biz burayı drama aleti olarak geçeriz. Heh, şimdi checkpoint aldığımız için iyiyim. Şimdi bu duman gidince gideceğiz, tamam. Sen de gider misin lütfen? Çok teşekkürler. O da gitti, o da gitti, bu da gitti. Geçtim. Tamam, şimdi. Arkadaşlar sağdaki mi soldaki mi? Şimdi bu drama aleti için sağ taraftan gideceğim arkadaşlar. Evet, doğru yerden gittik galiba arkadaşlar. Sol taraftan gidince ne oluyor bilmiyorum arkadaşlar. Onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi buradan gideceğiz. Oo, buraları tamam. Burası kapalı. Buraya bakalım. Burası açık. Hop hop hop. Arkadaşlar nereden gideceğiz buradan ya? Şöyle gidelim bakalım. Ben şöyle tam ekran yapayım hatta. Buradan mı? Hayır. Arkadaşlar burası bildiğiniz labirent ya. Buradan gelmiştik galiba, değil mi? Evet, buraya düşmüştük. Burası geldiğimiz yer. Buraya girdik, geri aynı yere geldik. Buraya deneyelim. Aa, buradan galiba. Yok. Ben oraya aşağı atlanıyor sandım. Şuradan mı? Buradan da değil. Bakalım. Buradan mı? Buradan sola döneceğim. Bir daha sola. Şimdi sağa. Evet arkadaşlar ulaştık. Şimdi buraya. Bunu da bakalım arkadaşlar neymiş bunlar. Gravity kolaymış. Yok, almayalım biz. Tamam tamam. Bu borular gerçekten ölümcül diyor. Onlara dokunmadığından emin ol diyor. Tamam. Hangisinin ölümcül olup hangisinin olmadığını gösteriyor. Sağ olsun. Şimdi biz böyle buradan bunlara değmeden geçeceğiz. Geçtik. Gene mi havalandırma ya? Tam ekran yapalım hemen sizin için. Ha tamam.
Tamam. Şöyle yapabiliriz. Buradan yukarı gidiyoruz. Hoppa. O lazerler. O değmedik ki biz ona ya. Yok, geçmeyelim biz. Burayı drama ailesi olarak yapabiliriz arkadaşlar. Hadi yapabiliriz. Hoppa. Şimdi buradan karşıya atlayacağız. Tamam. Oo, bunlar çok ince yalnız. En baştan başlamak da istemiyorum. O yüzden mecbur yavaş yavaş geçiyorum arkadaşlar. Hemen buradan da geçtik. Şimdi checkpoint aldığımız için rahatım. Şimdi bunlar kalkacak mı? Kalktı. Oo, ne oldu ya? Orada ben zıpladım, beni aşağı attı. Bence biz bir sonraki turu bekleyelim. Arkadaşlar. Tamam, bu açıl. Açıl. Açıldı. Checkpoint'imizi de alalım. Tamam. Buradan buraya atlarım. Bir tanesini atlamam bile gerek kalmadı. Arkadaşlar bir kanalıma göz atmadıysanız atabilirsiniz arkadaşlar. Öneriyorum. Oo, burada bir adam var. Hem de kocaman. Burada çürük bir dişimiz var. Bu da beyaz. Bu da beyaz. Bu gri demir diş herhalde. Bu da beyaz. Hemen gittim arkadaşlar. Adamın ağzının içine girdik arkadaşlar. Oo, dişlere bakın, sivri sivri. Şuradan geçelim. O dilden aşağı kaydık arkadaşlar. Tükürüğün içine düştük. Harika. Atlamayacağız. Buradan geçtim arkadaşlar. Atladım. O adamın mideye girdik şu an arkadaşlar. Midesi mavi mavi adamın. Neden mavi bilmiyorum. Şimdi buradan adamın artık neresine geldik bilmiyorum. Göğüs kafesi olabilir. Omurga olabilir, bilmiyorum. Aha, benim hiç yapamadığım bir şey arkadaşlar bu. Aa, ama bunda atlama şeyi yokmuş, tamam. Geçen videoda arkadaşlar vermiştim hatırlıyorsanız 50 Robux orası için. Ve oyunu bitirdik arkadaşlar. Evet. Oyun bitti arkadaşlar. Şimdi partimizi de yapalım.
Tamam. Partimizde yaptığımıza göre ekstra hız ve ekstra hız ama diyor. Başardık diyor. Başardıysak başardık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Daha fazla video için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.